Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt.
Ben de Enes Özcan.
Bugün Enes talebemle dövüş sanatlarını sokakta nasıl kullanabilirsiniz? Sokakta dövüş sanatlarını çocuklar nasıl kullanabilir? Part 6'yı çekeceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda nasıl kendinizi savunabilirsiniz? Ufaksınızdır, yaşınız ufaktır ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yaşınız ufak da olsa kendinizi savunabilir veyahut da saldırgandan bir şekilde uzaklaşıp kaçabilirsiniz. Bu gibi teknikleri bugün Enes talebemle göstereceğiz. Bundan 2 sene önce falan Enes'le yine video çekmiştik. Bugün Enes 2 sene öncesinden daha iyi ve daha hızlı. Bugün zaten bu videoda göreceksiniz. Adam uçabiliyor artık. Mesela böyle cılız ve ufak birine karşı tekme atarsam nasıl bir savunma yapabilir? Bakalım şimdi. Şimdi diyelim ki ilk başta atayım, atmama izin ver. Hemen saldırabilir, biraz psikopat, haberiniz olsun. Evet. Şimdi diyelim ki bu şekildeyim ve öne doğru tekme atacağım, saldıracağım ona. Yani şöyle bir tekme ile uzaklaştıracağım. Şimdi buna nasıl savunma yapabilir? Evet, yapalım. Başlayalım Enes. Güzel güzel. Ya neyse neyse tamam. Bugün teknikleri sen göstereceğim. Arkadaşlar gerçekten çok fazla, yani tutamıyorsun adamı. <clears throat> Evet. Şimdi yavaşça gösterelim. Vururken çekiyor ve bağlıyor. Ve arkadaşlar şuradaki sert kemikle yapıyor bunu. Etle değil. Ve tamamen kemik gibi adam olduğu için evet. Bağladıktan sonra elini arkaya koyuyor böyle. Ve daha deminki hareketi yap. Heh. Bir yandan sonra gücünüzle bak. Bak şimdi sıkıştırma. Heh. Bak şimdi 5'e kadar sayacağım, etkisine bakın hareketin. Zaten istemsiz geriye doğru da çekiyor, düşüyorsunuz bakın. 5'e kadar sayayım, sesim değişince bırak. Sık 1, 2, 3. <laughs> Oğlum burada tekniği göstereceğiz. Beni öldürmeyeceksin lan. Ha, intikamını alıyor garanti. <coughs> Öğretirken intikamını alıyor. Yavaşçayı anladık sanırım. Heh. Mesela bunu ben ufak diye ve benden cılız diye, ben yetişkinim, o çocuk diye bunu böyle alacağım, fırlatacağım. Ondan sonra yine kalkacak, küçümseyeceğim, fırlatacağım böyle. O ne yapabilecek yani mesela? Diyelim ki. Şimdi tutuyorum mesela ben bunu. Böyle tutuyorum. Ne yapabilecek yani? Yine fırlatacağım. Evet, tuttum.
Tamam lan, tamam tamam. <laughs> Gibi yani. Bir sürü teknik yapabilir burada. Hemen kilide dönüyor ve gerçekten hızlı kilide dönüyor. Döner dönmez zaten nefes jiji oluyor yani. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok dayak yiyeceğim. Onu anladık. Yani çünkü daha demin boyun kilidini aldım. Şimdi yine dayak yiyeceğim muhtemelen. Ama bu bir şeref aslında benim için. Neden bir şeref? Çünkü yani bir talebimin bunları gösterebilmesi benim için çok iyi bir şey. Çünkü bir hocanın talebesi bu kadar şey bilmesi, bunları gösterebilmesi bir avantaj. Yani bazılarınız diyor ki dayak yiyor ama bu dayak değil aslında. Şaka yapıyorum ama onlar art niyetli söylüyor tabii. Şimdi diyelim ki yine hafife alma boyutundayım. Çünkü vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum mesela. Şimdi hızlıca yine yüzüne tokat atacağım mesela. Diyelim nasıl yapacak? Şın, şın. Güzel güzel. Yeter. <coughs> Arkadaşlar buradaki teknik tam diyaframa geliyor. Yani diyafram dediğimiz şu bölge, yani şu bölge, bu diyafram vücuttaki en zayıf noktalardan biri. İstediğiniz kadar kaslı, güçlü olun veya zayıf olun veyahut da çok kilo olun. Artık insan vücut anatomisi nasılsa bu en zayıf noktalardan biri. Diyafram. Buraya gelen yumruklar, tekmeler, el içi vuruşlar çok büyük bir basınç yapıyor. Mesela yavaşça yapalım. Buradan vuruyorum, bakın şuraya tam basıyor. Gördünüz mü? Şurası. Yani tam burası. Basılacak yer burası. Buraya vurur vurmaz nefes inanılmaz bir şekilde kesiliyor. Yani neden böyle bir vuruş seçiyor? Bu normalde büyük bir insan vursa bana daha çok kötü olurum ama kendisi benden güçsüz. Bana öyle vuruşlar yapması lazım ki etki yapsın. Etki yapan vuruşlardan biri de bu, diyafram. Ve ikinci zayıf vuruş. Yani çünkü çok güçlü vuruşlar yapması gerekiyor. Yine mesela diyelim buradan yumruk atsam şuraya el içiyle vuruyor. Sıkıştırmıyor bak. Vur çek mesela Enes. Ufak bir etki yapalım. Çok yapma. Çünkü buradaki kemik arkadaşlar zarar görürse inanın bana birkaç gün yutkunmada sorun yaşayacağım ve buram çok acıyacak. Şimdi hızlıca yapalım mesela. Şu gibi yani. Olayın aslı şu olması gerekiyor. Enes bunu çok çalışmadı. Mesela şu. Yani daha sert bir şekilde yapacaksınız ki burada video amaçlı bunu sert yaparsam o bile bana yapsa veyahut da ben ona yapsam ikimizden biri videoya devam edemeyiz. Hastaneye gideriz. Çünkü buraya tam bir gırtlak borusuna geliyor ve nefes almanız geçici süre engelleniyor. Nefes almanız zorlaştığı için illa bir hastane gibi bir yere gitmeniz gerekiyor. O yüzden buraya vuruşu tamamen tam performans gösteremiyoruz. Ama yavaşça gösterirsek blok yapıyor ve bloktan sonra buraya vurup vurup çekiyor. Yani burada tutuyor nefesinizi ve çekerken bırakıyor. Nefes tamamen buraya toplanıyor. Çektiği anda Yapacaksınız ama yapamıyorsunuz. Ve o hareketin bir benzeri. Yani bunu çeşitli bölgelerde, çeşitli şekilde kullanabilirsiniz ama çalışacaksınız. Her gösterdiğimiz tekniği çalışacaksınız ve bunlar ancak canınız tehlike olduğu zaman kullanabilirsiniz. Okulda kullanamazsınız. Dışarıda kullanamazsınız. Bunlarla kavga başlatamazsınız. Ki bu videodaki teknikleri çalışmadan hiçbirini yapamazsınız. Adam videoyu görüyor, gidiyor dövüş sanatlarını kullanmaya çalışıyor. Ulan biz de zamanında öyle yapardık o zaman. Çocukluğumuz Jet Li, Bruce Lee izleyerek geçti. Yani bunları izlerdik, hiç eğitim almazdık. Yani video izleyerek dövüşçü olunmaz. Ama bunları pratik yaparsınız. Mesela Enes'in sabahtan beri yaptığı blok. Bak şurayla blok yapıyor sabahtan beri bak. Sabahtan beri şu bloğu çalışabilirsiniz mesela bak. Blok. Diğeri de aynı şekilde blok. Blok, blok. Bunları yavaş yavaş çalışabilirsiniz. Şimdi burada eliniz acıyacaktır. İki tane lapa takarsınız buraya. Bunları çalışırsınız. Böyle arkadaşınızı çalıştırırsınız. Ne olur? Bir şey oldu mu küt bloğu koyabilirsiniz. Bir şey oldu mu küt küt yapabilirsiniz. Ve hatta bir şey oldu mu tekrardan küt küt yapabilirsiniz. Ama önce her zaman blok gelir. Önce savun, sonra saldır. Bu gibi dövüşçüler gerçekten çok iyi oluyorlar. Çünkü önce savunuyorlar, rakip beklemediği anda bir koyuyorlar. GG. Evet, devam edersek yine daha deminki tekniğe benzer bir teknik. Yine vuruyorum ve diğer taraftan geliyor. Eli yamuk şu tarafa vuruyor. Burada da kılcal damarların çok fazla olduğu, yine aynı şekilde buraya geldiği zaman birazcık daha değişik bir etki yapıyor. Daha önce yemiştim buna benzer bir şey. Böyle bir elektriklenme hissediyorsunuz gözünüzün önünde. Biraz böyle rakibinizi seçemiyorsunuz. Yani anlık böyle bir sarhoşluk gibi bir şey veriyor. Mesela bir daha yapalım. Şu. Bir daha hızlı olun biraz. Şıp şıp. Yani demek istediğim buraya gelen bir darbe sizi böyle bir, yani nasıl söyleyeyim size, nasıl anlatayım ki, böyle bir elektriklenme hissediyorsunuz başta. Sonra böyle bir seçememe, tamamen bir şey anlayamama biraz moduna geliyorsunuz. Birkaç dakikalığına böyle afallıyorsunuz. Bu da nasıl olabilir mesela? Şimdi buna daha çok kızmış olacağım. Mesela buradan part yapıp part yapıp buradan kaçabilir. Çünkü o fırsat ona doğuyor. Yani hemen o fırsatı yakalayıp kaçabilir. Veyahut da şimdi daha deminki tekmeye benzer bir tekme atıyorum. Mesela hop atıyorum, ileri yapmıyor, savunma yapmıyor. Bu tekmeyi burada tutuyor. Şimdi ne kadar güçlü olursam olayım, tekmemi yukarı kaldır ve beni itmeye başladı. Boğuluyorum yani. Bu duvar olmasa geri doğru düşeceğim. Buradan kurtulamam çoğu zaman. Yani buradan tutuyor ve yukarı kaldırıp beni itiyor. İstediğim kadar güçlü olayım, bu beni düşürür. Mesela bir daha yapalım. Hop yapalım. İlk daha deminki gibi yap. Hop düştüm, kaç. Yani.
Ben kalkana kadar kaç. Zaten ben sırtımdan nefes alana kadar böyle sırtımın üstüne düşüyorum çünkü beni bıraktığı zaman. Ben buradan kalkana kadar zaten kaçabilecek fırsatı olabilir. Yani mümkün mertebe zaten çok fazla aksiyona girmeye çalışmayın. Kaçabildiğiniz pozisyonlarda kaçın. Ama şimdi diyorlar ki işte erkekliğin %90'ı kaçmaktır gibi bir saçma cümle kullanıyorlar. Ya kaçamazsanız? Ya kaçamazsanız ne olacak? Yani teknik gösteriyoruz. İşte diyorlar ki o teknik orada olur mu? O teknik orada olur mu? Bak size bir teknik söylüyorum. Saldırı anında, tehlike anında sessizce durun köşede, böyle durun, ölmeyi bekleyin. Tamam mı? Bunu yapın. Hiçbir şey yapmayın. Böyle ölmeyi bekleyin. Oğlum mal mısınız yani? Bir şey yapmanız lazım. Çünkü kaçamıyorsunuz. Teknik yapmanız lazım. Bir şekilde bir şey yapmanız lazım oradan kaçabilmek için. Size zarar gelmemesi için. Her zaman kaçamazsınız. O yüzden dövüş sanatları önemlidir. Kullanmanız gerekir, öğrenmeniz gerekir. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yanımda Enes Özcan vardı talebelerimden. Teşekkür ediyorum katıldığın için kardeşim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bugünkü videomuzda sizlere nasıl kendinizi koruyabilirsiniz, çocuklar nasıl kendilerini koruyabilir, çalışıldığı zaman nasıl saldırı anında kendinizi muhafaza edip o bölgeden uzaklaşabilirsiniz. Bunlara dair teknikler gösterdik. Daha bunun gibi teknikler gelecek. Çünkü partları bizden çok fazla istiyorlar. Hatta sokakta yumruk yemekten kaçıyordum diye o partta gelecek. Çok fazla içerikler çekeceğiz. Ama şu an fazla bir şekilde yoğunum. YouTube'a da çok fazla videolar atmaya devam edeceğim. Desteğiniz için, yardımlarınız için, dualarınız için çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde ben de hepinize dua ediyorum. Allah kalbinizden ne geçiyorsa sizlere ihsan ve nasip eylesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.